Herkese merhabalar arkadaşlar. Üçüncü sınıf More More kitabı Plastic Book sayfa kırk üç. Şimdi ilk test. Test üç bu. Bakın. Şimdi burada ne diyor? Look, this is my grandfather. He isn't young. He is demiş. Cümleyi bitirememiş. Cümleyi tamamlayan doğru kelime hangisidir? A. Strong. B. Thin. C. Old. Burada yaşlı mı, genç mi? Yoksa güçlü mü? Old demek istemiş bakın.
Ama araba nerede?
Bekleyin. Al Yusuf, hadi git. Evet, demek ki cümlemizi tamamlayan kelime bu olacak. He is demiş. Bu erkekte mi? Erkeklerde he is kullanıyoruz. Kızlarda she is kullanıyoruz. O yüzden burayı da he is old demek istemiş. Bakın iki dakika şey yapın. Şimdi burada demiş ki is the woman fat? Resme göre sorunun cevabını bulunuz demiş. A. Yes. She is. She is, is thin. No. She isn't. Demiş. Sence hangisi olabilir acaba? Bence A cevabımız. Çünkü yes, she is. Böyle cevap. Bu kız mı erkek mi? Kız değil mi bu? Evet. Şimdi buna bakıyoruz. Üçüncü. Hey, Turtle, I'm very. İfadeyi tamamlayan doğru kelime hangisidir? A. Slow. B. Fast. C. Small. Bu küçüğe benziyor mu acaba? Tavşan mı? Ne mi? Turtle diyor. Evet. Hey Turtle, I am very diyor. Burada bu yavaş koşuyor değil mi? Bu da hızlı koşuyor. Hey Turtle demiş tavşanımız. O da demiş ki I am very demiş. Ben hızlıyım yani fast. Böyle bakın yine yapın.
Sırada dördüncü sorudayız. Bakın burada demiş ki dört ve beş soruları tabloya bakarak cevaplayınız. Lee, jump, yes. Swim. Lee, Lee yüzemiyormuş Lee. Ama da dance edebiliyormuş. Jack, jump. Hmm, yes. Swim, yes. Dance, no. My, jump, no. Swim, yes. Dance, yes. Diyor ki bla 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 can jump and swim. Yani hangisi yüzebiliyor diyor. Kim yüzebiliyor biliyor musunuz? Bakalım. Jack yüzebiliyor değil mi? Evet. De, de, demiş ki Lee can't. Beşinci sorumuz Lee. Bununla bu do ikisi yan yanalar. Şu beşinci soruya kadar yan yanalar. Bak diyor ki Lee can't. Lee yüzebiliyor muymuş? Hayır, yüzemiyor. Değil mi? Şimdi buraya bakıyoruz. Altıncı soru, sonuncu soru. Gördünüz, burada bunları işaretledik. Burada bunları şunu işaretledik. Burada şunu işaretledik. Burada bunu işaretledik. Buralarda şunları işaretledik. Burada ne diyor bakalım. I'm very strong. I'm a can diyor. Cümleyi doğru olarak hangi seçenek tamamlar? A. Play football. B. Lift weight. C. Run fast. Run fast. Bu olmaz. Ee, A da olmaz. Ee, Play football mu oynuyor burada? Lift weight. Evet. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Öpüyorum sizi.